Ne o ya? Savadını savurdun yine.
Aman niye olsun, geline kızarım.
Niye canım? Sana hediye falan almışlar, ne güzel işte.
Aman hediyeleri şurada dursun. Yanık araya yakarsın hediyeleri.
Ulan arkadaş, halberi gönlün olmaz. Ömrümü yedin 40 senedir ya.
Ne var le? Millet anasına asbab alır, fistan alır, bana getirdikleri şeye bak.
Şimdi moda canım bunlar. Neyi var da ne güzel bardak işte.
Aman neresi güzel şunun, maşrafa gibi.
Ya hinciki gençler bununla kayfe içiyorlar ya.
Bununla kayfe mi içilir Allah'ı seversen? Ne Mehmet Efendi'nin kayfesi dayanır, ne Çayırbağ'ın menba suyu. Kocaman kız.
Tamam, ben sana küçük fincan alayım da ben kullanayım onu ya.
Sen nereye kullanacaksın da bunu? Anca yatırırken başucuna dişin yok onun.